Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir deniz adası videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu video herhalde Deniz Adası 7. bölüm olabilir. Herhalde 7. bölüm. Neyse arkadaşlar. Bu videoda gizli bir işte yeraltı bir sığınağı yapacağız. Gizli bir kule değil. Ama yeraltı sığınağı yapacağız. Bunu ben video dışı buraya yapmaya karar verdim. Çünkü burası çok boş kaldı. Şurayı kazalım kazalım kazalım. Sonra Ömer As'ın arkasında yani ipler vardı. Onlarla da çok ayarız. Sonra bir gizli bir yer merdiven yaparız. Olur. Olur arkadaşlar. Şimdi malzemeleri toplayalım. Verimlilik vasalı elmas balta. Bunu kesebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ben tuvalete gidiyorum. Tuvaletimi yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar tuvaletten geldim. Şimdi bu 5 odunumuzu alıp buradan gidiyoruz. Burası niye patlamıştı lan? Creeper patlatmıştı herhalde. Şu toplayalım şunları. 11. Şöyle şunları topluyoruz. 15 oldu. Ve 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22 oldu. 23, 24, 25, 26. Bunları da toplayalım. Ama bu benim evime kadar gider mi? Yok. Gitmiyor benim evime kadar. Tamam arkadaşlar. Şöyle topluyorum. Bunda ne kadar da şey varmış. Nerede? 54 ve 64 odun lazım bana.
Bana en az arkadaşlar 64 ya da bir stack, iki stack lazım. Odun olarak. 60, 61, 62. İki tane daha kaldı. İki odun. Ben bu ağacı devireceğim ya. Şu ağacı birazcık daha alayım. Ne olur ne olmaz. Şunları da aldım mı? Dur. Bu ağaçları kesmek istiyorum. Şu ağaçları da keseyim. Evet ve bitti. Sonunda. Kaç odunumuz kaldı? 23 odun var. Birazcık da keselim. O bu ağacı kessek yeter bize. Ne daha yok mu? Koskoca ağaçları yok. Oha. Neyse arkadaşlar, şu ağaçlarımızı topladık mı yeter. İki stack olması lazım. Ve 41. Bana iki stack lazım. Bismillah. Korktum. Ben neredeyim burada ya? Neyse. Ben köyümüz şurada köyü görebiliyoruz. Şurada Hasan'ın evi var. Arkadaşlar burada 40 abonede o da vlog gelecek. Yani o da vlogundan da şey yapacağız. Yani bir kişi daha abone olursa 39 aboneyiz. Bir kişi daha abone olursa o da vlog gelecek. Şimdi bunu da topluyoruz. 56 sadece 57, 58, 59, 60, 61, 61. gelmedi. 64 tane de odun lazım. Ve 64, 4, 4, 8, 128, 130 odunumuz var.
Bunlarla 8 oldu. Şunlarla yap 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 bitmiyor arkadaşlar. Ben bunları yapıp mı gelsem yok. Bitiyor. Evimizde yapalım hatta. Evimiz şurada olması lazım. Evet, bas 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 bas. Yok, evimiz şurada o zaman. Tarafta olmaz. Evimiz nerede oğlum? Evimiz yok. Yani şurada. Evimizi yapalım. 45. Bakın 5 tane oldu. 40'mış. Şimdi 4, 8, 12, 16, 24. 5 oldu 24. 10 tane oldu. 24. 4, 4 daha 8. 48 odun ediyor. 10 tane odun. Oğlum siz niye buraya geldiniz? Neyse gelin gelin. Arkadaşlar şu büyük kitabını yapacağım diyeceğim çıkmıştı. Neyse ki kurtulduk. Şimdi şu çalışma masasında odunlarımızı yapmaya başlayalım. Şunu bu yap. 64. Kaç tane odun çıktı arkadaşlar ya. Bu odunlarla biz her şeyi yaparız odundan. Ve son tahtalarımız bak 4, 8, 12, 16, 24, 29, 32, 36, 40, 40, 44, 52, 66, 60, 60, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 60, 64. Öyle öyle gidiyor. Ve 8. Şu odunlarımızı ben bir elime alayım. Diyeyim. Evet, bu kadar odunumuz var. Yuppi. Bize bir sandık da lazım arkadaşlar. Ben bir sandık yapayım. Şuraya. Şu örsü kıralım. Aldık bu örsü.
Arkadaşlar annem çağırıyor. Evet arkadaşlar geldim. Örtümüzü buraya topladık. Ve şunları buraya koyalım. Şöyle koyduk, koy, koy. Dur. Odun lazım. Bunlar şu an ihtiyacımız yok. Şöyle şunları da koyalım. Hayır, odun oldu ya. Odun da odun. Bizim bir odunumuz eksik. Neyse arkadaşlar. Yeraltı bezini yapmaya başlayalım. Lan! Şuradan girmem lazım. Şunu da şöyle yumurtamı toplayak. Ah! Şöyle. Şuradan. Değil buradan. Şey yapalım arkadaşlar. Şuradan. Mersin evine geldik. Şunu çık. Çık. Hasan'ın çıktı. Artık Mersin. Hayır, çok hızlı. Artık sen Mersin tablosunu anladın. Sen vurdular sana. Kaç kaç kaç. Geç sen şuraya. Oh. Şöyle toplamaya başlayalım. Topladık da topladık. Topla. Bunlar olmasaydı şimdi 2 saat uğraşmak zorunda kalacaktık arkadaşlar. Şöyle. Koydu aldık. Dur, şuralarda da var. Dur, topla topla. Şöyle. Lan tavuk. Sen oradan baktın mı bana? Neyse arkadaşlar, biz gizli yerimize devam edelim. Şöyle. Burada. Şimdi buraya bir taşlar lazım. Arkadaşlar onları yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar. Dediğim taş tuğlalardan yapacağız. Gittim. Bunları yapmak için uğraştım. Şimdi yapıyorum. Şimdi bunları direkt ta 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 yaptık bildiğin ya. Hı. Tam. Şu kadar derinlikte olacak. Dur, yanlışlıkla kırıyorum. Neyse, bu kadar derinlik. Şöyle. Tamam, yer zeminimiz hazır. Kum taşları. Şaka şaka. Ya da evet lan, kum taşları da olsun zeminimiz. Tamam, yeter bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben yukarı çıkmam lazım. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi şöyle kazmamız gerek. Tamam. Şöyle.
Let's investigate the most mysterious history artifact.
Tamam. Şöyle yapmam lazım. Şuraya tamamlayalım. Şuraya bitti. Tamam. Şöyle. Bitti. Tamam.
Let's investigate
Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Çok uzun sürecek.
artifact.
Evet arkadaşlar, açtım.
Hocam ben şey diyorum anne, işte diye böyle kendimi şey götürdüm, sonra hoca dedi çok güzel ders hiç dinlemiyor bilmem.
Şimdi buraları kırıyordum. En son.
Ama İngilizce hocası sana bir dahaki sana çok güzel şeyler diyecek anne. Yani üzülmesine gerek yok. Sosyal hocası güzel şeyler diyebilir. Türkçe hocası güzel şeyler diyebilir. Matematik hocası eh.
Şöyle kırıyoruz.
Sakın sen burada.
Ya son video çekiyorum.
Anne.
Yes.
Koptum.
Şöyle alttakini kıralım. Arkadaşlar şimdi şöyle şuraları da kazalım.
Tamam, bu hazır. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şöyle arkadaşlar şuraları da topla topla. Pardon, envanterimiz dolacak. Oh, şimdi buraları kazmak kaldı. Çok hızlı kazıyoruz. Şuraları kaz. Şuraları yerine kum taşı ekleyeceğiz. Arkadaşlar. Fazla kazdım. Evet, biraz fazla kazdım. Neyse zaten çatıyı yapacağız. Çatı. İşte duvarlar bundan olacak. Tabii ki de bu yetmeyeceği için başka kazacağım şimdilik. Şöyle şuraları dolduralım. Hoppala. Tam zeminimiz hazır. Şuralarda kumlarımızı ekleyelim. Tamam. Şöyle. Bunlar da çoğalmaya başladı. Şunu tamir ettik. Tamam. Arkadaşlar ben toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu kadar yaptım. Ve 64 kaldı geriye. Şimdi buralara bundan yerleştireceğim. Şimdi yerleştir. Şunu kır. Yerleştir. Yetmediyse tekrar kasılmam gerekecek. Öyle koyuyoruz da yanlış koyuyoruz. Şöyle yaptık mı? Bence yetmeyecek ya. Şunları koyalım da. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bitti. Giriş nereden olacak diye sorarsınız. Giriş benim Evet arkadaşlar. Bu bir tane burada bir tane tünelim olacak benim. Benim balkonumda olacak tabii ki de. Yani balkonumda değil. Şurada olabilir. Yok, burada değil. Burada değil. Dışarıda olsun. Bak tam şurada.
Ses çıkartma.
Evet arkadaşlar. Kazıyorum. Şurada şunları geri koyup yanlış kazmamızı almayı unuttuk arkadaşlar. Kazmamızı alalım. Burada değil. Şuradaymış direkt. Bu kadar odunu nerede yapacağım diye sorarsanız, bu kadar odunu bunun içinde yapacağız. Ne yani bu arada? Buradan buraya alacağız. Tamam, şurası. Kaz, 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 kaz. Şöyle. Tamam. Şunları kırıyoruz. Burası galiba. Evet, vallahi da burası. Arkadaşlar burası. Girişimiz buradan. Şunu kıralım bir. Buradan geldik. Buraları da bir güzelleştirelim yani. Olmadı diğer kısımlara şu havası vereceğiz. Ne burada? Yani buradan giriyoruz. O yüzden burayı kapatmayalım. Tamam. Gizli yerimiz hazır. Diğer bölümde arkadaşlar onun içine yapacağız. Böyle yaptık. Bitiyor. Böyle dursun.
Ve burada şöyle toprak, 22 topraktan biraz koyalım. Daha çok hiç belli olmaz diye. Tamam. Tabi çiçeği kırıp tam üstüne koyacağım. Tamam. Şunu da kırıp tam üstüne koyabilir miyim acaba? Yok. Neyse şunları koyup üstüne koyalım. Ve videomuzun burada sonuna gelelim. Şöyle yanlarına şöyle şunu da alalım. Bunu şuraya koyalım. Burası. Burası biraz derim ki arkadaşlar. Burası kalmış. Tamam arkadaşlar, derim ki ben buraya süs verdim böyle. Şimdi fark edilmez. Kaplumbağalar niye oraya giriyorsunuz? Burada ne yapıyorsunuz? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.